Dolayısıyla her daim en iyisi beyaz peynirdir sevgili izleyiciler.
Evet ama sert e, olacak ve belli bir e, tadın altında olmayacak. Dikkat edin, tadarak almalısınız.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik ve bitirdik. Şimdi diğer videomuza başlayabiliriz değil mi Cenk'ciğim?
Evet, gerçekten çok yoğunuz. Yani bir videoya başla öbürüne bitir falan filan derken
Artık öyle oldu ki videoları ucuca diziyoruz. Bir videonun başında diğerinin sonunu kaydediyoruz sevgili izleyiciler.
ki demin izlediniz zaten Erdem hocanızın <laughs> size anlattığı şeyi.
Teşekkür ederim Cenk.
Bugün konuğumuz Pembelim.
Evet, işte pembelimiz, yani Cenk amcanız da benim pembelim olan pembelimiz sevgili Serkan bugün bizlerle. Kendisi e, Barbie filmi tarafından kendisine hediye edilmiş. <laughs> Lansmanına gittiğin için sanırım hediye edilmiş.
İşbirliği. Hashtag işbirliği, isbirliği.
Peki sen Ken misin, Barbie misin?
Ben Ken'im. Hem Ken hem Fodul'um.
O küçük, küçükken hep sorarlardı yani sen Ken misin, Barbie misin diye. Star Wars için de şey derlerdi. Sen Han Solo musun, Luke Skywalker mısın?
Ben Han Solo'yum.
Sen ancak Han Solo olabilirsin.
<laughs> Gördüğünüz gibi programımız esprilerle başladı sevgili izleyiciler.
Aa, bitmiyor muydu?
Esprilerin havada uçuştu.
Bu, bu
Bu,
Bu
bir önceki videonun
bu baş,
başlangıç. Hayır, bir önceki
sonu değil mi? Ha,
başlayan video bu.
peynirdi oğlum.
pardon.
O peynir videosuydu bu.
Bak bir kez daha anlatmama rağmen anlamamışsın.
Bu o peynir videosuydu. Bu tatil videosu sevgili izleyiciler. Zira hayatı boyunca tatil yapıp hiç çalışmamış bir insan olan Serkan'ı bu konuda uzman olarak çağırdık ve nerede tatil yapılır ve tatil yapılırken neler yapılmalıdır gibi bazı sorularımız olacak.
Evet. Tatilde madem bir şeyler yapıyoruz, niye tatil yapıyoruz gibi soruların e, zihninize geldiğini duyarga gibiyim sevgili izleyiciler.
Öncelikle Serkan,
Hı hı.
e, sen iyi yüzer misin?
Evet.
Nasıl yani?
Yani kulaç şeklinde.
<laughs> Kulaç çek tamam da yani
Atarak yani.
Ama kurbağalamam da fena değildir yani.
şu... Yani şöyle mesela e, plajda ya da bir havuz başında insanlar aa keşke bak tekrar bu yüzse de çok iyi yüzüyor, yüzse de
Şöyle.
Yüzse de seyretsek, evet.
izlesek falan gibi bir şeyler derler mi?
Ben bilmiyorum izlenimlerini, yani bir ses kaydetmedim.
Yoksa kimisi vardır ha, çöpelek, çöpelenk diye atlar diye yüzer, sen biraz öyle bir tipsin.
Yani şunu sormaya çalışıyoruz. Kendin için mi yüzüyorsun yoksa başkaları için mi yüzüyorsun?
E, <laughs> toplum için yüzüyorum ben. Yani, tabii.
Profesyonel yüzücü başkaları için yüzendir. O yüzden o kadar artistik yüzüyorlar ki ben de e, artistik yüzerim. Yani ben suya girdim miydi şöyle hani arada bir falan diye suyu buradan atarım sonra kafam dipte durur.
Evet ama senin o arada bir yüzeye çıkıp kuyruğunu çaplatman biraz <laughs> etrafı ıslatıyor.
Peki o ya püskürttüğü sular falan.
<laughs> Evet ya o.
<laughs>
Peki e, havuz mu deniz mi? Yani hangisi?
Tabii ki deniz.
Tabii ki deniz. Hiç havuzda yüzmez misin?
Tabii ki deniz. Hiç gerçekten ya mecburen çocuk yüzerken onunla haşır neşir olurken evet oluyor.
Ayağını bile sokmaz mısın? Çocuk mu?
<laughs> Evet bir
<laughs>
Çocuk havuzunda mı yüzüyorsun?
ba yani bazen hani babalar bilir. Evet bazen çocuk havuzunda yüzmek zorunda kalırsın.
E seninki büyümedi mi hala?
Benimki büyüdü. dokuz yaşına geldi. Artık çocuk havuzu falan bozuluyor.
Ama hala çocuk havuzunda. Ha, bıraktı çocuk havuzu.
Evet.
Yüzmeyi öğrendi mi?
O bıraktı. Öğrendi.
Kaç
Denize giriyor mu?
Şu an hatta her gün yüzme dersi alıyor.
yaşında öğrendi? Niye?
Madem öğrendi niye hala?
Ee, daha iyi. Çünkü daha güzel yüzmek istiyor. Herhalde bakıyor. Ee, ben de onun nasıl çalıştığını kafasını henüz tam anlayamadım.
Hayır, yüzme dersi alıyorsa demek ki beceremiyor yüzmeyi ki ders aldırıyorsunuz.
Ha, balıklama atlamaya takılmış durumda. Yani ben kenardan böyle havalı bir şekilde balıklama gireceğim. Öyle bir derdi var.
E ona sen e, göbek üzerine atlamayı ya da bombalama atlamayı öğretsene.
Hmm.
Onları yedirdik.
Bombing.
Yani altı yedi yıl yedi onları ama artık yemiyor. Hani kendisi yapmak istiyor.
Sen nasıl atlarsın? Mesela bir e, iskeleden e, balıklama te,
Ya merdivenden mi inersin mesela?
Önce seni atarım. Sen boy verirsin. Boy müsaitse balıklama atlarım.
ya derinse yani.
Derinse.
Hmm.
Yani yoksa hakikaten sıkıntı olabilir.
Hayır yani şimdi kimisi vardır yani e, sakince denize girdiğini kimsenin fark etmesini istemez. Böyle usul usul yan yan yengeç yengeç yürür.
Önünü ilikleyerek ben.
Merdivenden iner böyle hafif de şşş diye suya böyle şey eder.
Evet.
Kimisi vardır <laughs> Allah löngör diye atlar.
Abi ikinciye daha yakınım galiba ben.
Ya yakın değil, ikincinin tam yani şeyisin, sözlük karşılığısın.
Ama mesela Karadeniz gibi e,
<laughs> Allah Allah.
Daha yakını diyor, Allah Allah.
Değişiriz külahları bak.
dalgalı bir denizde girmek en iyisidir.
Değişiriz külahları.
Dalgalı deniz. Şile falan gibi böyle.
<laughs> Şire.
Çünkü orada girme, e, ısınma falan gibi bir şey yoktur. Dalgası çlas diye mi vurdu muydu? Zaten e, ıslanmış ve ısınmışsınızdır, Allah kahretmesin.
Bu arada e, şunu sormuyoruz bile yani sıcak su mu soğuk su mu? Tabii ki soğuk su.
Tabii ki soğuk.
<laughs>
Tabii ki.
Yani e, öyle Akdeniz'de ben e, çorbaya girdim falan gibi aranızda konuşanlar varsa hemen kanaldan kendilerini atsınlar.
Şeye dikkat ediyor musunuz? Sosyal medyada insanlar paylaşıyor. Bu aralar beyaz yakalılar arasında Boğaz'da denize girmek diye bir moda türedi.
Beyaz yakalılar arasında.
Donla değil ama yani normal böyle hani mayolarıyla, bikinileriyle.
Var.
Evet, şu ara Boğaz'dan denize girmek diye bir moda.
Evet.
Senden kaçmış olabilir, ondan kaçmamıştır.
En iyi tatil mekanı mı?
En iyi tatil mekanı Emirgan falan.
Ee, e, nereden mesela? Neresinden giriyorlar Boğaz'ın?
<laughs> Ee, dur. Nereden geliyor? Yeniköy. Ee,
Sarıyer plajı açılmış zaten.
Çok uzak.
Sarıyer, o plaj kısımları, Kilyoslar, Milyoslar.
Evet.
Ben Boğaz'dan bahsediyorum.
Ama ayıcı, ayıcık usulü kenardan girenler Bebek'ten giriyorlar.
Ha.
Arnavutköy, Bebek,
Ve ha Bebek'te bir popü, o herhalde tahminimce Bebek Parkı'ndan bir ortam var.
Evet. O bizim yıllar önce e, gittiğimiz orada bir barımsı vardı. Onun önünden giriyorlar.
Kuruçeşme.
Kahvaltıcılar falan vardır. Onların önünden de giriyorlar ki hemen çıkınca kahvaltıya.
Bebek kahvesinden bahsediyoruz.
Hmm.
Senin bar dediğin yer aslında Arnavutköy'deki Regi Bar mı?
Daha uzak. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Yel, Pupa, Pupa, Pupa mıydı?
Olapsı.
Yelken mi?
Olapsidi.
Oradan giriliyor diyorsun.
Bak iki durak ile geride.
Peki tatil beldelerine gelelim.
Hı.
Nerede tatil yapsın millet?
Evet.
Yani sen mesela en en böyle top e, üçünü say.
Aa, vallahi mı?
Ama üçten başla.
Çok güzel bir soru sordum sevgili izleyiciler.
Ya şimdi bir kere yaşım gereği artık kafa çok daha başka çalışıyor. Normale dönmüşüz yani.
Ha, çalışmaya başladı.
<laughs> Aynen aynen başladı.
Bir de başka türlü çalışıyor yani.
Yani nedense hani yaz geldiğinde daha sıcağa, daha güneye gitme duygusu var ya, ben ondan biraz sıyrıldım artık.
E, zaten e, oraya gittikçe su da ısındığı için biraz
Sudan dolayı değil, havadan dolayı. Yani şimdi gidip de anlamı yok. otuz sekiz dereceden kırk yedi dereceye gidilmez yani. otuz sekizden yirmi beşe gidilir mesela diye düşünüyorum.
Karadeniz.
Ama eskiden tam tersi miydi?
Evet, eskiden tam tersi. Kaş. Benim favori mekanım öğrenciliğimde Kaş'tı.
Orada dalgıçlık kursu aldın mı?
Dalgıçlık ayağına çok takıldım ama esas amacım partilemekti.
Suyun altında.
Suyun altına girmeye hiç fırsat bulamadım çünkü bir gece önce çok zorlu ve yoğun geçtiği için ertesi gün dalış olayına uyanamadım.
Balıklarla.
Hmm. E tabii ki
Ee,
Ama çok da- dalış seyahatine katıldım fakat hiç
yandı güzelim dersler.
gece dalma.
dalmadım.
<laughs> Hiç dalmadım.
Gece çok <laughs> daldık yani, evet. Hep daldık.
Bu Şile'de falan dalgalı denizde dalgalarla oynama adını verdiğimiz sisteme hiç girdin mi?
Korktuğum için girmedim.
Tırsaki.
E, tırs, tırsarım orada. O yok çekiyormuş.
Şile denizi alttan çeker böyle aşağıdan.
Ha, ha, ha.
E, o, o yüzden de sevgili izleyiciler, o öyle bir alttan
Gerçek bu.
Hmm.
çekme olduğunda kesinlikle kıyıya yüzmeye çalışmıyorsunuz. Kıyıya paralel e, yüzüyorsunuz. Bir süre sonra e, zaten sakinleşiyor ve sizi...
Ölüyorsunuz zaten ya paralel yüzerken <laughs> gelemiyorsunuz çünkü.
Yo abi, ciddi söylüyorum. Bu şey e, dalgıçların söylediği.
Ha.
İlk defa ciddi bir bilgi veriyordu ortasına.
E, Allah kahretmesin sevgili izleyiciler. Bir daha ciddi bir...
Tamam tamam sen baştan başla.
Siz kıyıya yüzün.
Erdem sen baştan başla.
Bir hayat daha bitti falan.
Sen pembelime bakma.
<laughs> Barbie izlediniz mi?
O benim de pembelim canım. Bakar mıyım hiç?
He?
Barbie izledin mi?
Yok canım daha ne.
Sen?
Sen izlemiş gibisin.
Ben de izlemedim.
Etkisinde kalmış gibi duruyorsun. <laughs>
Oppenheimer'ı izledin mi?
İzledim.
Olmamış mı?
Olmuş ama acaba çok mu gerekliydi?
Gerekli adam para kazanacak. Ne yapsın, evde aç mı otursun?
Abi bence Dun- Dunkirk'le bu film yani Christopher Nolan'la ısm- ısmarlanmış falan yani.
Dunkirk.
Hani
Peki bir de hani bu atom bombasının bugün müydü, dün mü e, şeysi yıl dönümü atımının ona denk ona denk, denk getirmeleri falan, hani böyle bir orada mesaj falan da sezinledin mi?
kutlamaları falan. Bir kıllık var. Ben şeyi de evet yani ortamda genel olarak dünyada bir savaş iklimi var ya. Yok Ukrayna'sı falan, ortalık karışacak, aç kalacağız, kıtlık mıtlık. Bu tip şeyler bana tesadüfi gelmiyor. Biraz böyle derin devlet ısmarlaması gibi iki film bence. Dunkirk'te bu da. Yani
E, evet, Hollywood'u kurtarmak için yaptılar zaten.
Hollywood değil. Neden?
E, orayı kurtaralım da bu ikisini aynı anda sokalım da bir anda öyle bir furya oluşsun da ondan sonra güzelce gişe yapsın da Hollywood'u belki canlandırırız kafasıyla.
Ha tabii tabii bunlar mutlaka. Bunda bir şey yok bence. Mahsur yok.
Serkan daha büyük bir oyunu gördüğünden bahsediyor efendim.
Tabii. Oyun büyük yeğen.
Evet, ben de işte öyle bir şey pek olmayacaktır da hani öyledir diye şey ettim kendisine.
<laughs> Ya bilmiyorum ama atom bombasıyla ilgili de hani şimdi durduk yerde böyle bir film çok da gerekli değil yani.
Seni biraz müteessir etmiş, üzülmüşsün sen filmde.
An, ya çok anlamsız bir uzunluğu var ki ben filmlere uzun de- demek yani bence çok saçma bir şey. Yani ben uzun film severim falan gibi laflar da vardır. Benim için filmin uzunu kısası yoktur. Film iyi mi kötü mü? Ama bu film uzun.
<laughs> İlk kez film uzun diyorsun benim.
Yani hayatımda gerçekten ilk kez bir film uzun diyorum. Çünkü ben bir uzun film yani abi üç saat küsür.
Kaç dakika mesela uzun dediğin?
üç saat küsür.
üçün sen izlemişsin.
Ama mesela John Wick abimiz de e, uzundu.
Niye?
Hiç hissettik mi? Hayır, hissetmedik sevgili izleyiciler.
Aa,
Hissettik biraz, kakıldık affedersin.
<laughs> Yo, ben hissetmedim.
Hissedeceksin.
John Wick.
John Wick de uzundu yani üç saat sinemada oturulmaz öyle.
Ben otururum abi John Wick için.
Sen iki seans üstü bile gidersin. Maksat oturmak olsun.
Anlamıyorum ki ilkinde.
Ha bak bu daha mantıklıymış.
Ama zaten John Wick'te anlaşılacak bir şey yok. İkincide de anlamıyorsundur.
Peki yani John Wick neden ateşli silah kullanıyor onu anlamıyorum. Zaten çok yakın mesafeden vuruyor. Hani bıçak da olabilir o.
Ama yakın mesafede adamı bir an adamı bir anda şey yapıyor.
Olabilir. Kalem de olur. Kitap da olur.
Çünkü öbür türlü bıçak şey yapsa adam yaralanır, kalkar gelir bir daha musallat olur. Bir kere de bitsin bu iş falan diye.
Bir de kurşun sektörü diye bir sektör var şimdi. Adamlar aç mı kalsın? O da onu düşünerek onu yapıyor. Yani tabii.
Artı ıskalama ihtimalini de sıfıra indiriyor. Mesela sen John Wick'in hiç ıskaladığını gördün mü?
E, çok zor zaten.
E, tabii yani burnunun dibinden.
Zaten dikkat ettiysen John Wick'te bir tanesi birini bayıltıyor, yere düşüyor. Boğazına oturup ok atıyor suratına.
Buyur.
<laughs> Evet.
Bu da ok sektörünü
Teyzemiz, bir
Ama ayıp abi ya.
canlandırmak için.
Ayıp ya falan.
teyzemiz atıyordu onu. Evet.
<laughs> Ayıp ya.
<laughs> Çekik teyze. Neyse şimdi tatil meselesine geri
Heh.
Ha.
dönelim.
Yurt dışında mesela Monaco'da hiç denize girdin mi?
Evet.
Portofino.
Hayır. Monaco'da girdim, Cannes'da girdim, Nice'te girdim o sırada. Nice çok insani bir yer.
Venedik'te girdin mi?
Atina, İzmir, böyle hakikaten şirin, güzel bir Akdeniz şehri. Kasaba şehir arası bir şey de diyebilirsin. Çok güzel bir yer. Bence fiyatlar falan da çok makul tahmin edilenin ötesinde ama tabii Monte Carlo, Monaco veya bir sonraki durağınız, bir sonraki koy, Cannes adamı öldürür, bitirir ve profilde çok garip tipler var yani.
Valla ben Me- Venedik yakınlarında bir plajda girmiştim.
Nice güzel bir yer.
Bildiğin Akdeniz e, mercimek çorbasına <laughs> giriyorsun yani plaj falan. Öyle deniz falan deniz falan değil yani.
<laughs>
Anta- Antalya'daki çorbaya girmekle aynı şey.
Limon da sıktı.
E, zannediyorum şey de öyledir. Barcelona falan da öyledir. Hatta Yunanistan da öyle.
Aa, Barcelona güzeldir.
E, o yüzden sevgili izleyiciler gelin e, gidelim soğuk bir suya girelim Allah kahretmesin.
Dağlara çık.
Bozcaada'ya gidelim diyorsun.
<laughs> Bozcaada olur, Gökçeada olur.
Allah korusun.
Kıbrıs'ın suyu da çok sıcak ve pis.
Pis mi? Bana çok met ediyorlar ama ben hiç girmedim Kıbrıs'ta denize.
Bana methetmiyorlar. Ben bana methetmiyorlardı. Ben de gittim gördüm. Ben de methetmiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Bir de o e, otelin e, şeyine e, kumsalımsı olan zavallı kısmına beyaz sabahtan kumlar döküyorlardı. Sonra tabii orada üstünde yürüyorsun falan. O kumlar gidiyordu akşam dörde doğru.
Iy.
Gene toprak kalıyordu. Sabahleyin gene döküyorlardı.
Feasible değil bu.
R- tatil değil rezillik sevgili izleyiciler.
Yani tatil mi yapıyorsun, işkence mi çekiyorsun yani?
Hufufe teyze.
<laughs> Saçmaymış.
Başka bildiğin mekan yok mu? Yani şuraya gidin, buraya gidin falan dediğin. Dünyanın her yerinde her, herhangi bir farklı kıtalar olabilir.
Yani gençlerin yerinde olsam ucuz, ucuz ve keşfe dönük seyahatler yapardım. Yani deniz tatili çok güzel bir e, şey. Evet, denizi seven ben de severim ama çok sıcak oluyor ya. Hani kışın gitsinler denize.
Ha, sen dağlara gitsinler, kamp mamp yapsınlar falan öyle şeyler diyorsun yani tatil anlamında.
Bu arada Kamp Mamp deyince e, Miracle Makers diye bir dizi buldum. Mutlaka izleyin sevgili izleyiciler.
Hayda.
E, inanılmaz güzel.
Miracle Makers
Yani
Kamp dizisi mi?
nerede?
<laughs> Kampla ne alakası var?
ben o sırada onu düşünüyordum da kamp diye oraya atlayayım dedim. E, şey var, Steve Buscemi var.
Of.
Ondan sonra bu Harry Potter'daki e, büyü ishali olan çocuk. Neydi o? Radcliffe var.
Daniel.
Hı.
Ondan sonra böyle altı kişilik ekipler her sezon e, başka bir şeyin e, nasıl olduğunu, bizim ne nedir videoları vardır. Onlara çok benziyor ama işte Adlı video serimiz.
What is what?
Baby don't hurt me.
İlkinde dünya nasıl yapıldı, ne oluyordu falandı. İkincisinde işte tıp mıp falan gibisinden mutlaka izleyin. Sen de izle.
Nereden?
Ben de
İstediğin her yerden
Ha
izleyebilir miyim Cenk?
izleyebilirsin.
şey, belirli bir mecra platform var mı?
Yok.
Adres verebileceğin.
Ben de izleyebilir miyim diyorum.
Vermeyeceğim. Hayır.
Niye hepsini anlattın zaten, izleyeyim.
Senin için erken.
<laughs> Henüz hazır değilsin. Yani içinde olmak istediğim bir proje var diye sorup duruyorlardı. E işte ilk defa içinde olmak istediğim bir proje sevgili izleyiciler. Tanıdığınız varsa o ekipten söyleyin.
Hadi lan. <laughs> Neydi? Makers?
Miracle Makers.
Ha, Miracle Makers. Vay be. E bakarız bir akşam.
Senin son dönemde seyrettiğin dizi var mı?
Hmm.
Yok.
Evet. Bu video bu kadar.
Aa, ya şey, Succession devam. Siz girdiniz mi?
Yok. Yeah.
Sen hani ya ertelemiştin onu, saklıyordun sonra izlerim diyordun.
Abi çok iyi lan. E işte, o günden bugüne geçen sürece zaman diyoruz.
O zaman mı geldi yoksa? Succession dönemi diyoruz.
<laughs>
E ne oldu, bitti mi?
Bitmedi.
Bir şeye
Nasıl?
Bitmedi ama izliyorum ya.
benziyor mu?
Oğlum çok iyi lan.
Muazzam mı?
Allah Allah.
Çok iyi.
Çok iyi oğlum.
İnanılmaz mı iyi?
Çok güzel.
Bu e, süper e, beceriksiz e, neydi o adamın adı?
Ne güzel.
E, siyahi kardeşimiz İdris.
İdris Elba.
İdris Elbağı.
İdris'in felaket bir dizisi var. Hijack diye e, seyretmeyin. Uçakta ucuza çekmişler. Ondan sonra birileri e, uçağı kaçırıyor da.
Lüpen değil mi o aynı zamanda? Lüpen oynayan adam değil mi o?
Ha.
Değil.
Değil değil mi? O başkaydı.
Lümpen.
Ona benzeyen daha iri. O Oz'da oynayan adam galiba Arsène Lupin'i.
Bir dakika, uçakta ne oluyor?
Hmm.
Uçağı birileri kaçırıyor. Bizimki de uçakta meğer adamın e, esas işi negotiation yapmakmış. Ama e, şirketlere.
Yapıldı bunlar ya.
Ondan sonracığıma işte bunlarla konuşuyor. Bence şöyle yapmayın da böyle de falan diyor. E, korsan da ha doğru diyor bu ya falan diyor. Onun dediklerini yapıyor.
Vay sen şöyledir de böyledir de dizi.
O da diyor ki vay şudur da budur da falan gibisinden e, olmamış.
Çok güzel bir dizi. Mutlaka seyredin sevgili izleyiciler.
Miracle Makers seyredin.
Miracle Makers.
Tatile de gitmenize gerek yok yani. Arka arkaya seyrederseniz zaten dört sezonmuş.
Zaten onu seyrettikten sonra
Ben yeni gördüm ama.
Boğaz'dan denize gir.
bir hafta geçer diyorsun.
Bence Boğaz'dan denize girelim. Bir, bir gün üçümüz.
Akıntı var ya, nasıl oluyor? Akıntıda korkmuyorlar mı o beyaz
Ay bazı yerlerde yok ya. Mesela Bebek bir koydur aslında. Bebek koydur.
bebek koyu?
Tabii ki.
Orada akıntı yok.
Yani nispeten.
Nasıl olmaz o? Nispeten. Yüzmeyi bilmiyorsan kendini
Daha az.
Ya
Yani
Çanakkale'de bulursun.
Arnavutköy'de akıntı burnudur oranın adı zaten. Orada duramazsın.
e tamam, oradan gireriz, Üsküdar'dan çıkarız.
Kırılsa duramazsın.
Yani girmeyip sırf o bebekte betonun üzerinde güneşlensek olmaz mı?
Nefis bir fikir bence.
Sen güneşlenir misin?
Çok iyi bir fikir. Salep de söyle.
Bronz manyağı mısın sen de?
Hiç sevmem. Hayatımda hiç güneşlenmedim.
Aferin.
Hiç.
Aferin.
Evet, işte Serkan da bizden sevgili izleyiciler.
Serkan sonunda on
<laughs>
Boşuna bizim programda değil.
yedi yıl on yedi yıl sonra ilk defa artı bir puan aldı.
<laughs> Beni arayın şeklinde bir takım hareketler falan yaptı.
İşte Barbie sanıyor ya kendini.
East Coast, West Coast yapalım ya. O nasıl yapılıyor?
No.
Yani rapçiler var ya, East Coast'çular, West Coast'çular. Biri V yapıyor, biri E yapıyor.
İşte
Ben hiçbirini yapamıyorum.
Sen Anadolu yakası, Avrupa yakası, onu yapmayı öğren.
biz tabii senin gibi rapper olmadığımız için.
A. <laughs> İkisi de A.
Ne yapacağız orada?
Evet, Serkan'ın bu esprisinden sonra ben de videoya devam edecek takat kalmadı, affedersiniz.
Ben zaten yaklaşık beş dakika önce yoruldum. Fark etmişsinizdir sevgili izleyiciler.
Ayrıca geç kaldığı için de Serkan'a bir ceza vererek bu videoyu buradaki yüzü kısa mı kesmiş oluyoruz acaba?
Bilmiyorum ki ne kadar kesmemiz önemli değil.
Farklı çoraplarından bahsetmedim.
Yani umarım kısa kesmiş oluyoruzdur sevgili izleyiciler.
Ha, Serkan'ın farklı çoraplarından da bahsedelim.
Ha evet, onu da bahsedelim. Kendisi bir delikanlı adamın asla giymemesi gereken o e, babet çoraplarından <laughs> giymiş.
E, hatta aşırı babet, yani hani bileksiz, konçsuz olan da değil.
Tamam, bilekli olanlar zaten spor ayakkabıyla falan hani şort giyiyorsanız giyilir de öbür o hani e, ayağınızı zar zor zar zor kaplayan.
Tabanı.
<laughs>
Aşırı babet dediğimiz, evet.
Ya biri siyah, biri gri. Çok yakınlardı onlar benim giyindiğim odada.
Ya ayak topuğumuzun arkasında küçük bir çıkıntı olmasa hayatta ayağımızda durmayacak ve iki adımdan sonra da zaten e, çıkacak olan.
Evet, zaten Serkan amcamızın ayakları kırk yedi numara falan olduğu için topukları dışarıda geziyor. Şu an yani görmek bile istemezsiniz.
E, zaten şu an hiç görmek istemezsiniz. Çünkü biri gri, diğeri lacivert veya siyah gibi bir renk olduğunu tahmin ettiğim iki ayrı çorap tercihiyle bugün karşımızda. E, neden böyle olduğunu söyledik.
Hangisi?
Moda dedi.
Hangisi? <laughs>
E, bu bilgileri aldığınıza göre de artık hani e, bu videodan bilgilenmedik diyemezsiniz.
<laughs> Ve artık kısa kesmiş de olmayacağız anladığım kadarıyla.
Bir dakika ama bence günün kıyafeti L.
L. Hmm.
Evet, e, kendisini muhtemelen
Şöyle bir hesap. Biraz daha hesap.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında falan edinmiş olabilirim.
Belli zaten. <laughs> Biraz e, hırpalanmış gibi duruyor.
Biraz hırpani kendisi ama zaten hırpani giyim e, benim dünyaya tanıttığım bir giyim türüdür.
<laughs> Evet, bu e, isterseniz bir böbür soloyla videomuzu kapatalım. Serkan hazır mısın? Oraya vurma diyorum ben.
Ha pardon.
<laughs> Şuraya vurabilirsin.
Allah'ım yarabbim. Evet, hadi bakalım.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.